Selam millet. Bugün Type yetmiş bir ile beraberiz. Güncelleme videolarına birazcık ara verelim. Üst üste yapıştırdık hepsini. Ee, birazcık Type yetmiş bir oynamak istedim. Sebeplerinden bir tanesi son zamanlarda zaten birkaç önceki videoda söylemiştim. Bayağı bir Type yetmiş bir görüyordum. Dedim ne alaka? Niye bu kadar Type yetmiş bir var? Bir de karşıda gördükçe oynayasım da geldi. Lan dedim azıcık Type, ya, Type yetmiş bir oynayayım, biraz da içerik çıksın diyerekten bugünü Type yetmiş bir ayırdık. Ee, diğer tanklarla karşılaştırmasını yapacağım. Ee, gün, yani güncel halinde değil de yani böyle bir video yapmıştım zaten. Biraz daha net bir şekilde fikrimi söyleyeceğim. Artık bazı şeyler oturdu çünkü e, benim için de yeni bir tank olmaktan çıktı. Sizler için de çıkmıştır muhtemelen. Kasmayı düşünenler varsa bir fikir olması açısından bugün Type yetmiş bire değineceğim. Şimdi karşılaştıracağım tanklar I S dört ve altmış T P arkadaşlar. Yakın tanklar olduğu için bunlara e, karar verdim. Aslında I S dört bir tık daha yakın, altmış T P biraz daha farklı bir tank ama e, altmış T P'de soranlar oldu. E, bununla karşılaştırmasında Sarp başta olmak üzere. <laughs> Ona da fikrimi söyledim. Sizlere de söyleyeyim. Şimdi öncelikle e, yani zırh bakımından karşılığını veriyor. E, yani gövde zırhı kuvvetli. Özellikle gövdeye açı verdiğinizde daha da kuvvetli bir zırh haline geliyor. E, iş yapıyor kesinlikle gövdeden. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Mesela Type yetmiş bir oynarken karşıma Type yetmiş bir çıktığı zaman golda geçtiğimde bile e, zorlandığım durumlar oldu. E, yalnız şöyle bir şey var. Sağ tarafındaki kupola e, oraya nişan alabilen bir tank. Yani oraya güzel görebilen bir tank. İyi topa sahip bir tank hiçbir şekilde sektirmiyor arkadaşlar. Yani e, gövdeyi sakladığınız ama delinecek başka yerlerinizde mevcut. Bunu söylemeden edemeyeceğim. E, çünkü bayağı bir bu maçları oynarken e, kupoladan çok sayıda mermiye e, kafama kafama geçirdiler diyeyim ben size özetle. Baktığımız zamanlarda sıradan bir D P M'e sahip. İyi bir D P M değil. Kötü bir D P M de değil. Sıradan diyorum. Mesela baktığımız I S dört ile karşılaştırdığım zamanlarda I S dörtten daha düşük bir D P M'e sahip bu tank arkadaşlar. E, iki bin beş yüz doksanlık bir D P M'imiz var. altmış T P'nin de aynı ama şimdi altmış T P'de şöyle bir şey var. E, bir kere altmış... Lan Mauşen ne yapıyorsun ya? Neyse dönmüş oldum. <laughs> Döndürdü beni orada sağ olsun Mauşen ama öyle bir dokundu ki Mauşen komple tankı döndürdü abi. E, ne diyordum? E, altmış T P'de şöyle bir şey var. E, daha yüksek vuruyor. Yani aynı D P M'e sahipler ama bir tanesi daha yüksek vuruyor. İnsanlar tabii ki bunu tercih ediyor. Bu arada A M X elli B oradan bana bakmaya çalışıyorsun. Arkanda yüz seksen üç var. Öyle koyarlar bin altı yüzü adama. Sonra dönmeye çalışırsın bir daha. Rahatsız. Arkasında spotlu yüz seksen üç var. Oradan bana bakmaya çalışıyor ya. yedi bin altı yüzü kendine geldi zaten. Ee, ne diyorduk? Yani bu tank dört yüz vuruyor abi. Çok sıradan bir topa sahip. I S dört gibi dört yüz yirmi veya I S yedi gibi dört yüz altmış değil. Veya altmış T P gibi altı yüz değil. Sıradan dört yüzlük bir topa sahibiz arkadaşlar. Ve e, buna istinaden dört yüz vuran diğer e, tanklara göre daha düşük. Mesela E beşi alayım şuraya. Gerçi E beşte son nerf'ten sonra aynı hale mi denk gelmişti? Dur bakayım, aynı olabilir. Aynen E beşin de bu şekilde. E beş böyle değildi. <laughs> Artık böyle. <laughs> Eski hali aklıma geldi bir anda. Özetle sıradan bir D P M'e sahibiz. E, Yani dört yüz değil de dört yüz yirmi bu tanka daha yakışırdı. Hatta bilgisayar versiyonunda, gerçi bilgisayar versiyonundan bahsetmek istemiyorum. Tamamen farklı tanklar. Bilgisayarda kocaman tanklar buraya basık tanklar haline gel- olarak geldi ama ben bu halini tercih ederim şahsen Blitz'e gelmesinde. Neyse devam edelim. iki kırk beşlik bir nişan almamız var. altı derecelik top alçalışımız var arkadaşlar. E, maksimum hızımız kırk kilometre. Yanlış duymadıysam bir sonraki güncellemede hareketliliğine bir nerf geleceği söyleniyor arkadaşlar. E, bu konu hakkında yorumumu birazdan bahsedeceğim. E, bazıları haklı bulacak, bazıları haksız bulacak. Ben genel olarak haksız buluyorum. E, ama sebebi farklı yani. Sebebi tankın aslında e, hareketliliğine nerf gelmesinin yanlış olması değil. Bir tık daha nerf gelebilir çünkü çok çok şey bir tank, zırhlı bir tank. Ama genel olarak baktığımızda e, dur devam edeceğim. En son söyleyeceğim bu yorumu. Özelliklerini bir bitireyim abi. E, gövde dönmemiz sıradan yirmi dört derecelik bir gövde dönmemiz var. E, can puanı olarak baktığımız zamanlarda mesela burada e, altmış T P ve I S dörtten daha düşük kalıyor. Onların e, altmış T P'nin burada iki bin altı yüz, e, I S dördün iki bin beş yüz can puanı varken e, burada Type yetmiş birin iki bin dört yüz ellilik bir can puanı var. Taret zırhımız iki yüz üç milimetre, gövde zırhımız yüz yetmiş sekiz milimetre. Taretten değil de e, asıl gövdeden iş yapıyor arkadaşlar. Gövde bakımından gerçekten çok kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. E, iş yapıyor, kesinlikle iş yapıyor abi. Yani ben gövdesini çok beğeniyorum. E, ama e, kupolasını bu arada burada bir ping girdi bana. Normalde böyle salak bir hamle yapmam tabii ki. Bir anda kendimi yukarıda buldum. Allah'tan bak o sürede bile e, sektirmeyi başardım yani. Mermi yemedim. Gerçi karşıdaki M V O ve A M X L B gerçekten çok kötü oyunculardı. Bunun da etkisi var ama genel olarak zırhı abi gerçekten iş yapıyor. Net bir şekilde söylüyorum sizlere. Ben gövde zırhını çok beğendim. Ee, dediğim gibi ama karşıdaki oyuncu işi biliyorsa direkt taretinize nişan alıp taretteki kupoladan çok rahat bir şekilde delebiliyor. Ha, onun haricinde gövde delinmez değil mi? Değil. İşte deniliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani M V O'dan göreceğiniz şu an bile nasıl deliyorsa öyle gövde delinmez değil. Her şekilde yani golda geçiren ön alttan deliyor. Ön üstten delmesi için e, karşıdaki tankın gerçekten yukarıdan bakan E yüz gibi tank olması lazım. Mesela E yüz e, A P mermisiyle hiç denemedim. Karşıma E yüz oynarken bir e, Type yetmiş bir çıkmadı ama Heat mermisiyle hiçbir şekilde zorlanmadan ön üstünden deler. E, A P ile eğer ki E yüz oynayıcıları varsa bana söylesin. Type yetmiş bir A P ile ön üstten delebiliyorlar mı? Ben delebildiklerini düşünüyorum. Emin olmamakla beraber. E, çok yukarıdan bakıyor çünkü e, ki E yüzün de A P mermisi iki yüz elli sekiz milimetre deliyor. Bence deler. E, ama ben denk gelmedim. O yüzden sizlerin yorumunu bekliyorum bu konuda. Yeni özelliklerimiz bunlar. Şimdi e, tanka nerf geleceği söyleniyor. Hatta e, yanlış duymadıysam kesin nerf gelecek. E, bunun haricinde T elli yedi, F V dört bin beş ve T V P'ye de nerf gelecek arkadaşlar. E, dediğim gibi bunlar e, Discord sayfasında paylaşılmış galiba Wargaming'in. Ben sizin yorumlarınıza istinaden söylüyorum bunları. E, bunlara hakkında çok kısa bir yorum yapacak olursam hepsi yerli yerinde nerfler arkadaşlar. Şu an T elli yedi Heavy'de, T V P'de dört bin beşte olması gerektiğinden fazla güçlü. E, Wargaming'e ilk defa bir nerf yüzünden kızmayacağım. Özellikle T elli yedi Heavy kesinlikle nerf'e ihtiyacı var. Öyle bir doldurma süresi, öyle bir D P M T elli yedi Heavy için gerçekten çok fazla abi.
E, dört bin beş için tartışılır. E, sonucunda genel olarak doldurma süresi zaten arttı. E, yani burada dört bin beşe bir tık daha az dokunmaları gerekiyor. Aynı şekilde, e, T V P'nin de küçük bir dokunuşa ihtiyacı var ama T V P'nin de genel doldurma süresi çok yüksek. Onun da çok ciddi bir nerf'e ihtiyacı yok. Yani burada asıl nerf'e, e, hak eden, e, T L yedi Heavy minimum bir saniyelik reload nerf'ine ihtiyacı var. Ama dört bin beş ve T V P sıfır nokta beş saniyeden fazla yemezler diye umut ediyorum. Yerlerse bu sefer de birazcık güçsüz kalacaklar benim görüşüm. Ama nerflerin hepsinin doğru olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu konuda Wargaming'e hak veriyorum. Hak veriyorum canım, aslında hak vermiyorum abi. Yani arkadaşım sen bunları test edip getirsene. Niye insanlara bu şekilde, ee, tank kastırıp daha sonra bunlara nerf getiriyorsun? Yani başta T L yedi Heavy'nin bu D P M'inin, birazcık hararetli çıktım kusura bakmayın. <laughs> ee, başta T L yedi Heavy'nin bu D P M'inin O P olduğu bir gerçekti yani. E sen bunları test etmiyor musun abi? Senin bu kadar aklın yok mu? Kaç yüz tane çalışanın var abi. Bunu ben düşünebiliyorsam, e, sizler düşünebiliyorsanız Wargaming neden düşünemiyor? Bence Wargaming düşünebiliyor. İnsanlara bu tanklara kastırıyor. Kastırmak için para harcatıyor. Daha sonra nerf getiriyor. Hoppala gitti insanların emekleri. E, ben bu konuda haksız buluyorum Wargaming. Yani çok net bir şekilde belliydi. T L yedi Heavy'nin de dört bin beşin de T V P'nin de çok güçlü oldu. E, bu şekilde gelmemeleri gerekiyordu. Geldi madem hemen nerf getirme, bırak da insanlar keyfini alsın diyorum ama yapacak bir şey yok abi. Wargaming işte klasik Wargaming her zamanki hali, ilk defa yapmıyor, son defa da olmayacak. Şimdi Type yetmiş bir hakkında fikrimi söylemek istiyorum. Şöyle, e, özellikle nerf hakkındaki fikrimi söylemek istiyorum. E, hareketliliğine nerf gelmesi doğru bir olay. E, tank gerçekten zırhlı bir tank ama Type yetmiş birin, e, ön plana çıkan adam akıllı, e, yani t-, tankla genel istatistiklere baktığımız zamanlarda Type yetmiş bir üst planda bir tank değil arkadaşlar. Type yetmiş bir ile ben üç bin yüz damage'de zor oynuyorum. E, genel olarak baktığım zaman da diğer oyuncuların, diğer iyi oyuncuların damage'lerine baktığım zaman da hiç kimse Type yetmiş bir ile normal oynadığı ne bileyim bir E beşten, bir iki yüz on beş P'den veya I S dörtten herhangi bir ağır tanktan çok üstün planda oynamamış. Yani Type yetmiş bir oldukça dengeli gelmiş. Bu kadar dengeli geldiyse sen bu tanka nerf getirme. Getiriyorsan bir yerlerini arttır abi. Sallıyorum mesela bu tanka hareketlilik nerf'i gelecek mi? Bu sefer ne yap? Ortalama damage'ini dört yüzden dört yüz yirmi yirmiye çıkararak dengele. Type yetmiş bir dediğim gibi şu anda oyunu kasıp kavuran, e, ön planda olan, win rate çok yüksek, damage'i çok yüksek, seviye onda, e, fark yaratan bir tank kesinlikle değil abi. Type yetmiş bir gayet dengeli bir tank. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Az bu sayıda da maç yapmadım. Ben, benim fikrim net. üç bin yüz damage civarlarında oynuyorum. Ha, belki daha fazla dikkat etseydim çıkar mıydı? üç bin iki yüze çıkardı ama daha fazlasına çıkmazdı. O konuda netim abi. Ee, dediğim gibi sadece kendime değil diğer iyi oyuncuların, diğer iyi klanların oyuncuların istatistiklerine de baktım Type yetmiş bir ile. Ee, hepsi gayet dengede. Ee, bu tankın bir hareketlilik nerfine ihtiyacı var. Ama bunu dengelemek için başka bir yerlerine de buff getirmeye ihtiyacı var. Veya hiç dokunma, bu şekilde devam etsin. Ee, bu yüzden Wargaming'e bu konuda katılmıyorum arkadaşlar. Ee, kasmayı düşünen varsa şimdi, e, tercihler size kalmış.
Nasıl şöyle söyleyeyim, mesela başka tanklarla arasındaki tercihlerden bahsediyorum. E, tercih edilir mi? Edilir kesinlikle. E, yani zırh bakımından istediğini, istediğini veriyor. E, amacı zırh olan çok fazla sayıda oyuncu var bu oyunda. E, benim tankım sektirsin, başka özelliğini pek sallamıyorum diyecek olanlar e, varsa Type yetmiş bir size beklediğinizi fazlasıyla verecek, onu söyleyebilirim ama onun haricinde çok fazla ön plana çıkan bir özelliği yok. D P M'i sıradan, top alçalması sıradan, e, tarette e, yani nişan alması sıradan, tarette kupoldan e, güzel nişan alan tanklar delmekte zorlanmıyor. Dediğim gibi ama gövde bakımından zırh arıyorsanız ki bu oyuncunun, bu oyunun e, birçok oyuncusu, yani çoğunluğu e, noob oyunculardan oluştuğu için bayağı bir sektirme potansiyeline sahip olacaksınız. Maç içerisinde bunun keyfine varacaksınız. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Ne attı lan? H mermi attı. Galiba H attı yanlış görmediysem. Evet, Type yetmiş birin aslında özeti bu. Dediğim gibi e, başka oyuncuların istatistiklerine sizler de bakabilirsiniz. E, ön plana çıkan bir tank açıkçası değil. Burada tam altmış T P'ye basacaktım. Yan taraftan bir yere <laughs> şey çıktı. E, E yüz çıktı. Ha, mesela altmış T P mi Type yetmiş bir mi? altmış T P abi. Yani kesin netim. E, düşünmüyorum. E, bu konuda kesinlikle tercihim altmış T P olur. I S dört mü Type yetmiş bir mi? Burada birazcık net söyleyemem. Yani e, anında I S dört veya anında Type yetmiş bir diyemem. I S dört de son nerflerden sonra e, birazcık e, hırpalandı. Eski I S dört değil. Eski I S dört olsa kesinlikle I S dört derdim ama şu anda e, bilmiyorum. Yani muhtemelen I S dört'de bayağıdır oynamadım. O yüzden bu konu hakkında e, yani deneyimlemediğim bir şey hakkında fikir vermek istemiyorum. I S dört nerf yedikten sonra I S dört ile oynamadım. Kim çarptı lan bana? Ellem çarpmış. Hissettirdi Ellem çarptığını. Type sallıyorum. Bir T altmış iki Leopard çarpsa o kadar hissetmezdim abi. <laughs> Ellem çarptığını anladım böyle. Yani yine tank değişti. Ee, dediğim gibi I S dört mü mu arada kalırım. Net bir şekilde karar veremem. Dediğim gibi I S dördü e, yaklaşık bir iki aydır oynamadım ben. E, ama altmış T P mi Type yetmiş bir mi diyecek olursanız kesinlikle altmış T P abi. E, o konuda e, tartışmam bile yani. Evet, şimdi de istiyorsanız birazcık e, maçlara dönelim. Maçlarda neler yapıyoruz, neler ediyoruz bundan bahsedelim. E, sağ taraftan gideceğim. E, medium olsam soldan giderdim. E, takımım orada debelenirken ben uzaktan demeye çalışırdım. Öyle diyor birkaç arkadaş ama tabii ki amacımız aslında o değil. Takımı farklı yerlerden rahatsız edip e, araya almak amacım. Ama e, bunu ağır tankla yapamayacağım. Yani yaparım ağır tankla da daha sonra takıma yardım etmek için gelemem o kadar sürede o karşıya. O yüzden tabii ki sağ taraftan gidiyoruz. Genelde bu haritada ben bu noktayı tercih ediyorum. Ya buradan e, oradaki sağ taraftaki çalıdan karşıya bakıyorum ya da orta noktadan e, orayı zorlamayı tercih ediyorum. Maçın durumuna göre değişiyor ama maçın başında şu çalıya gidip bir atış yapma şansımız varsa T D'lere, ki genelde oluyor gördüğünüz gibi. Şuradan yüz seksen üçe bir atışla maça başlamış olduk dört yüz yirmi altı damage'le. Şimdi bir, iki, üç, dört oyuncuları burada, üç oyuncuları piyasada yok. O yüzden şuradan bir bakış atalım. Gelen giden var mı? Genelde burayı zorlamayı seviyorlar ve ben burada e, tecavüze uğradığım sahneler çok fazla oluyor. Bu yüzden genelde bir, bir takım arkadaşımın olmasını tercih ediyorum e, hep. Ama bu sefer hiç kimse yok. Varmış, tamam, altmış T P'miz varmış. Sıkıntı yok abi. altmış T P'den bahsederken yanımdaki tankın da altmış T P olması güzel oldu.
E, direkt atlamıyorum abi. Birazcık maçın gidişatına bakın. Atlamayın. Mesela atlamış olsaydım oradan E yüz sağ taraftan F V kırk iki sıfır iki beni araya alırlardı. Hatta sol tarafta da bir adet e, Progetto'muz varmış. E, şimdi Progetto'dan bak gördüğünüz gibi sektiriyorum ama sağ taraftan her an F V gelebilir. Şu an ön altımı çok net gördüğü için delmeyi başardı tabii ki. Buradan bir mermi daha vurduktan sonra geriye çekilirken F V'den bir atış yiyecek miyim? Yedim. Aynen. E, oradan onun gelmesini bekliyordum zaten. Anında buraya dönebilecek potansiyele sahip bir oyuncu. Şimdilik biraz daha e, rölantiye aldım. İki mermi yedikten sonra şimdi maçın gidişatına göre hareket edeceğim. F V'cim ne yapıyor? Çıkıyor mu oradan? Gittik boşa attık. Aynen bizim, bizim aşağı taraftan bir tank basmış. Ee, bakalım F V geliyor mu? O biraz zor artık ya. O biraz zor. Öyle komple kendimi çıkarmam lazım ki delebilesin F V'cim. Buradan bir mermiyi soktum dört yüz üç kafasına. E, derken bir tane daha sektirdim ve burada F V basmaya karar verdi. Ben ilk başta bana basacak zannettim ama meğerse aşağı basacakmış ama yanlış bir hamle yaptı. Çünkü aşağıdaki tank diğerini aldı ve şu anda ikiye bir kaldı burada F V'cim. Keşke direkt sola atlasaydım. Ee, buradan diğer tarafa kaçtı çünkü ama F V'yi yakalayacağım abi. Kaçamayacak. Yanlış bir hamle yaptı orada. Onu bir bitirelim abi buradan. Merhaba F V'cim. Gördüğünüz gibi sektirmeye devam ediyorum. Ee, hit mermisi de olmadığı için delmekte çok daha fazla zorlanıyor. Gel abi gel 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 gel. Bakıyor şu anda, inceliyor. İnceleyene kadar zaten kendisini garaja gönderdik. Evet, maç iki bir durumunda. M O T R. M O T R ismin bana tanıdık geldi. Niye tanıdık geldi M O T R? He ulan geçen de geçen de dediğim bu videodan bir gün önce mi aynı gün mü emin değilim. Ne oynuyorum? Ne oynuyordum lan? Hatırlayamadım ne oynadığımı. Ee, Zırh klanından bir tane F V kırk iki sıfır iki. Abi çıldırttı beni. Yemin ediyorum çıldırttı. O kadar sinir oldum ki arkadaşa. Ee, kötü kelime kullanmak istemiyorum ama gerçekten çıldırttı beni. M O T R de bizim şeydeydi. E, takımdaydı. Farklı bir tanktı ama o. <laughs> Şimdi aklıma geldi bir anda. Bir de bu oyunda arkadaşlar, e, bu da şimdi aklıma geldi. E, sürekli söyleyeceğim, unutuyorum. Ya niye yazı yazamıyoruz abi? Uzun yazı yazıyorum, yarısı gidiyor. Böyle bir güncelleme geldi, ben mi fark etmedim? Neyse saydıracağım F V'ye. Yazamıyorum bir türlü. <laughs> Neyse dedim, affedersiniz, sallat maça devam edeyim ama o kadar sinirim bozdu ki. Şeyde e, M O T R de farklı bir takımdı lan diyor. Niye kavga ediyorsunuz? Oyuna odak, odaklanın falan diyordu. E, şimdi hatırladım, oradan aklıma geldi ama yani e, ismini hatırlamıyorum F V kırk iki sıfır ikinin. Yani maçın başında beni blokluyor. Ee, ne yapıyorsun diyor. Güzel bir yere gidiyordum yani. Herkesi spotlayabileceğim bir yere gidiyorum abi. Hem ağır tanklara destek de vereceğim, hem metlere destek vereceğim. Altındaki tank metti bu arada. Hangi tank? Behçet'tim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Behçet'tim. Ee, yani hem bir şey yapmıyor, hem yapanlara engel oluyor. Ben böyle arkadaşlara sinir oluyorum abi. Yani gerçekten sinir etti beni. Yazacaktım, bir türlü de yazamadım. Ona da ayrı bir sinir oldum. Sonra bütün konsantrasyonum gitti zaten. Ona rağmen yine en yüksek hasar yapanlardan bir tanesi bendim. E, M O T R de vurdu bu arada.
Yani bu maçı da ona harcamış olduk. Ee, zırh klanındaki arkadaşım lütfen takım arkadaşlarını engelleme. Kendin bir şey yapamıyorsan bari takım arkadaşlarına engel olma. Nick'ini hatırlamıyorum şu anda. Ee, kinci bir insan değilim. Not alıp o adamı ifşa etmek istemedim. <laughs> Ama aklıma geldi. Normalde bunu da söylemeyecektim. Ee, az önce nickini görünce e, aklıma geldi o şeyin arkadaşın. Tabii ki o değildi onu yapan. O da bizim klandaydı, bizim takımdaydı. Sonuç olarak yenildik abi. Neyse hadi son maçı birazcık anlatayım. Ee, galiba ağır tank tarafından gidecektim sanırım. Bakalım takıma da. Normalde med tarafına gitmeyi tercih ediyorum ama e, baktım maçın başında bizim oyuncular ağır tank tarafına gitme potansiyeli yüksek oyuncular olduğu için ben de sol tarafta araya almasınlar beni diyerekten e, sağ tarafı tercih ediyorum. Ben burada aslında e, ağır tank tarafını da seviyorum. Özellikle B tarafına gidip orada üste girmeye çalışanlara atış yapmak falan çok hoşuma gidiyor. E, yani ağır tank olsun, med olsun e, burada oynamayı tercih ediyorum. Tabii ki takımım soldan gidiyorsa ben de soldan gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi buraya gelmişler. İki oyuncuları var. Haydi Ayseli sen o üssü alırsın diyecekken e, standart geldi. Daha iyi oldu benim için. Delebileceğim daha rahat bir tank. Standartçım üssü almaya devam edecek galiba. Evet, o doldurana kadar bir mermi daha vurur muyum? Merhaba standart. Merhaba. Ne yapıyorsun sen orada bıcırık? Üssü alacakmış çakal. Mermi yiyip ölecek zaten birazdan. Evet derken öldü. Bir de ammo yedi. Şimdi A M X M dört, elli dört ve I S yedi var. A M X'i zorlasam mı zorlamasam mı arada kaldım. E, baktım bizim sağdan da V K geliyor. Dedim A M X'i zorlayayım burada birazcık. Zaten benimle ilgilenmiyor. Taret'in yanından buradan bir mermiyi vurdum. dört yüz yedi. Şimdi bana doğru döndü. Boşa attı hatta. Bir mermi daha atabiliriz ona. Ondan daha önce dolduracağım ben. Evet, bu da zırhlı bir arkadaş ama böyle yan tarafları tamamen zırhsız olunca az bir şey de açı verince direkt delebiliyorsunuz abicim. Ee, A M X M dört elli dördü. Bir mermi daha geliyorum. Bir mermiyi daha vurdum da dört yüz yirmi. Bayağı bir can puanını azalttık. Artık basabiliriz abi. Ee, şimdi ilerliyorum burada. Önceliğimiz A M X. Gerçi bayağı da az bir can puanı kalmış ama alalım abi, aradan çıksın. A M X'i burada aldım. Evet, bir adet I S yedi kaldı. Ee, elli B'cim sen dur abi, sen dur. Ee, <laughs> sen dur biz vuralım. Özellik bak. Özellikle blokladım burada. Vurmasın o mermileri diye. dört tane şarjörü var çünkü abi. Ama sağdan da geçebilirdi. İnatla beni e, itmeyi tercih etti. Burada bir tane vurup bırakacağım kendisine. Evet, bir tane vurdum kıçına. Gel hadi al abicim. Al. Bravo. Son mermiyi vurabildi. Maç üç iki durumunda. E, rakip tarafta bizim oradaki oyuncuları bitirmiş durumda. E, şu an her şey ortada ama can puanım oldukça yüksek olduğu için rahat bir şekilde oraya doğru ilerliyorum. Bakalım neler olacak. Evet, Yak Tiger geliyor. T elli dört sol tarafta. Arka tarafta yanlış hatırlamıyorsam bir adet obj iki yüz altmış vardı. Şimdi burada mecbur şu kapıyı yıkmak durumundayım görebilmek adına. Burada yıktık. Evet, şimdi daha rahat spotlayacağız ama. Bakalım gelen giden var mı? Bir tanesi A'yı yere geçiriyor. Direkt ortaya atlamak istemedim. Arada kalırım çünkü. Bu tarz durumlarda pozisyonunuzu korumak, takımınızın yanında olmak çok daha önemli arkadaşlar. Evet, iki yüz altmış hızlı bir şekilde geliyor oradan. Evet derken ben, ben benim beni görünce orada bir durdu. Evet, Tortuz da geliyor. K doksan bir'cim birazcık izin verirsen şu Tortuz'a bir mermi atmak istiyorum.
Evet, şuradan bir mermi gelir mi? Heat'e geçelim abi. Evet, bir mermiyi ön altına bıraktım. üç yüz yetmiş altı. Tortuz da muhtemelen K doksan bire vuruyor oradan. Yanlış görmediysem birkaç mermi attı çünkü. Evet, Tortuz'cum. Tortuz artık zırhlandı abi. Normal mermiyle delemiyorsun öyle kolay kolay. Derken Tortuz da beni deldi. altmış T P'de geliyor. altmış T P'den sektirmeyi başardım. Evet, şu Tortuz'a bir mermi daha atalım abi. O dur, dur, durmaya devam edecek belli ki. <laughs> Gitmeyecek orada. Ne zaman gider abi? üç yüz can puanı olunca gidiyorlar böyle. Çok ilginç bir durum yani. O kadar mermiyi yiyorsun. Ee, sadece ölmeye yakın gidiyor abi. Daha sonra zaten o kadar mermi yedikten sonra senin bütün yapabileceğin şeyler sınırlanıyor. Yani neden üç yüz mermiye kadar orada herkesin ortasında durmaya devam ediyorsun? Tortuz gibi oyuncular çok fazla öyle. Bak hala duruyor orada. Bak şimdi. Şimdi gider kesin bak. Şimdi kaçar. doksan iki can puanı kaldı. Evet, at, bu arada iki yüz altmış bana bakıyor. Evet, kaçtı gördüğünüz gibi. <laughs> Ancak o zaman kaçıyorlar. Neyse, merhaba T L dört'cüm gelmiş. Buradan kendisine bir selam verdik abicim. E, dört bin dokuz yüz elli sekiz hasardayım. Obje sağ tarafta. T L dört burada. Galiba T L dördün bir de yakınlarında Jagdtiger olabilir ama can puanı çok azdı diye. E, o yüzden T L dörde basmaya karar verdim burada. Önceliğimiz şunu alalım. Bir mermi daha vurdum. dört yüz üç. Evet, K doksan bir'de gelmiş. Hoş geldin K doksan bir ama çok ihtiyacım yok sana dostum. Ben alırım burayı. Evet, burada T L dördü alabilecekken, tam alacakken mermiyi boşa attım maalesef ki. E, kaçırdık orada. Evet, Jagdtiger K doksan bir çeker muhtemelen. Derken aldı mı? Aldı. Evet, maç beş dört durumunda. T L dört hala orada. Kaçamamış kendisi. Kendisini garaja gönderdikten sonra son kalan tanka Obje iki yüz altmışa doğru yöneliyoruz. Kendisi de yardıra yardıra bir yerlere gidiyor ama bakalım nerelere gidiyor. beş bin yedi yüz on altı hasar, dokuz yüz doksan sektirmedeyim. Çok sektirmedim bu maçı ama damage bakımından oldukça güzel bir maç olarak geçti. Bir mermi vurdum dört yüz elli dört. Ee, o muhtemelen V K'yı çekecek. Aynen V K'yı çekti. Geliyorum objecim. Güle güle, maçın sonuna geldik. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Type yetmiş bir bu şekilde altı bin üç yüz doksan üç hasarla güzel bir maç olarak noktaladık. Ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.